Sanıyorum
Evet, seyrediyoruz.
O görüntüleri en fazla izlerken bir sonunda
Seni kandırdım be Akbaba. Çekim yapmıyordum yani.
o görüntüleri güleceğiz ama ağlanacak hali.
Çok aptalsın. Çekim yaptığımı zannediyordu. Geri zekalıya bak. <laughs>
Kimi dolaba saklandı.
Gel. Gel hadi gel.
Birinin bahanesi akıllara durgunluk verdi.
Ebeler olmaz.
Evet.
Kurtlar Vadisi'nden fırlamış bekçi tipolojisi.
İşe yaradı.
Maalesef. Nasıl eğitim aldılar bilmiyoruz. Ama görevini layıkıyla dört dörtlük yapan kardeşlerimiz de vardı.
Tamamen kapat be. Ne korkuyorsun lan?
Peş peşe olaylara imza atanlar da. İstanbul Fatih.
İnsan o kadar kancık olabilir mi?
Yere yatırdı.
Tamamen kapat.
Bekçi vurdukça vuruyor yumruğu. Yahu adamın elleri kelepçeli.
Evet, bu da bitti. Kapatmadı. Macerayı anlatayım çünkü iptal oldu. Elimden düştü telefon. Önce baktık, bunun ışıkları düzgün çalışıyor. Sonra gittim açma, sinyal yok diye gösterdi. Tamamen koparmış.
Anneme bağlı.
5-10 dakika öyle uğraştım.
Konuşma bitsin, sonra hemen Kuveyt Türk.
Yemek beklerken.
Anında Kuveyt Türk müşterisi
Sonra gidip kabloyu değiştirdim.
Hemen başlayayım. Tabii telefon müsait.
Sonra açar gibi oldu.
Artık
Bir 5 dakika daha bekledik. Yemek soğudu.
Daha nice bayramları hep beraber sağlıkla kutlamak, kucaklaşmak ve umutlarla
Açtı. Ve haberlerin sonunu seyredebildik. Kanal değiştik.
Sevdiklerimizle bu bayram ayrı kalsak da milletimiz ve ordumuzla var olan gönül bağımız sayesinde biz zaten kalben yakınız.
Sonra bunu değiştirdikten sonra demin burada gördüğünüz gibi
Mübarek Ramazan bayramınız kutlu olsun.
bir kere kapanır gibi oldu.
Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı.
Ve fazlasına cesaret edemedi.
It's a lovely day.
Aynen böyle.
All the clouds are gray.
Kapanmayacaktır artık inşallah.
It's a lovely day for
Kapanmayacak derken bu. Lütfen bekleyiniz be. Akbaba iş başında, bekleyiniz. <coughs> Evet. Umarım o klip kaybolmadı. Buradan görürsünüz neler oldu.
Böyle uzun süre bekledik. Bu çabuk geçti. Çok daha uzun bekledik. Evet. Kimin yaptığını haber veriyorum. Tamam canım, geliyorum. Bu kadar çabuk yuvarlak da gitmedi.
Ciddi. Ben çay koyuyorum.
Tamam canım, geliyorum.
Hemen bakalım.
Evet.
Vişneli limonluymuş. O zaman gel keyfim gel.
Açtı.
Gel keyfim gel.
Akbabalığa bak be.
Varsa değme keyfime.
X hamsterlık. Ana oğul X hamsterlık. Evet, tekrar kapatıp açtı. Çatal sesi duydu. Korkma ulan, kapat, çekmiyorum. Numara yapıyorum, rol kesiyorum. Korkma, kapat.
400'e yakın da yaralı kardeşlerimiz vardı.
Niye seyrettiriyorum?
Daha sonra yerel seçimlerde
Yine söndürdü, gördün değil mi?
bugün de devam ediyor gözüküyor.
Ha? Gördün mü, görmedin mi?
Ancak sizlerin de ifade ettiği gibi hala Cumhurbaşkanı adayını bir ittifak ifade noktasında hala bir netlikleri yok.
Çekmedim. Çekmiyorum çünkü. <laughs> Yine söndürdü. <laughs> Tamamen söndür.
Ancak olan düşünüyorum.
Oradan nereden ya? Ne güzel çalışıyordu işte.
AK Parti'den ayrılıp kurulan iki tane parti var. O partilerle olan ilişkilerindeki süreç nasıl gidecek?
Oynuyor.
Burada bir belirsizlik var.
Aklımızla oynuyor.
Sayın Ali Babacan'ın geçen bir televizyon programında yaptığı konuşma belki
Çünkü anasıyla iki hamster.
biraz sonra o konu. Yani bir siyasi partinin lideri olacak.
O yine söndürdü, yine geldi. Şimdi yakaladık.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı olma noktasında bir cesaretini bulup olmayacak ve ortaya çıkamayacaktır.
Kapatayım değil mi? Sinir etmek için yapıyorum. Anlatmadığım bir şey daha var. Ben buraya girer girmez
Cumhur İttifakı'nda ta başından beri Sayın Bahçeli'nin de artık Sayın kendisinin daha önce ifade ettiği gibi adayı Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'dır diye ortaya koydu.
havlamalar başladı biraz uzaktan. Sonra uğraşırken burada kedi naraları pencerenin önünde.
Ancak Cumhur İttifakı kanadında henüz bu netlik yok.
Şimdi böyle aklımızla oynuyor. Aklı sıra.
Yani Kılıçdaroğlu
Biz de kapatıyoruz canı cehenneme.